Bir gece semaverin başında devrelerimle oturmuşuz. Havada keskin bir soğuk. Hele bir de saz çalan bir arkadaşınız var ise o gecenin bitmesini istemezsiniz. İçiniz ısınır. İnce belli çay bardağına yâre sarılırcasına sarılır, saz ile birlikte uzaklara dalarsınız. Özlem duygusu artar. Derin bir nefes alırsınız. Her türlü muhabbet döner ama asıl müptelanız çaydır. Asıl konu çay. Dostların gözündeki ateş yansıması bile uzaklara gitmeyi yeğler. Bunu bir biz biliriz, biz anlarız. Ufak da olsa goy goy döner. Büyük ilaçtır semaver ve ateş. Yorgunluğun ve bitik psikolojinin en büyük ödülüdür çay ve dostlar. Gülüşümüz cehenneme buz tutturur. Kelebeğin ömrünü uzatır. Öyle ya. Selam olsun sizlere dostlar.